Birten Yalçınkaya, emlak danışmanıyım. Akatlar'da oturuyorum, çevre mühendisiyim ama 20 senedir emlak danışmanlığı yapıyorum bu bölgede. Boğaz Hattı, Etiler, Levent bu bölgelerde çalışıyorum. Aslında ofisimle ve yeni taşındığım evimle komşusunuz öyle ama birkaç tane mutfak firmasına gittim. Çeşitli kendime göre araştırmalar yaptım. Fiyat ve kalite analizi yaparak en uygun sizi buldum kendime. Yaklaşımlar da güzeldi bana, o yüzden sizinle çalışmayı tercih ettim. Mağazada çalışanların yaklaşımı, sahibinin yaklaşımı, o yüzden çalışmaya başladık. Her şey zamanında da teslim edildi. Ben mesleğimden dolayı çok fazla ev görüyorum, çok fazla mutfak görüyorum ve aşağı yukarı hani diğer normal insanlara göre biraz daha kıyas kapasitem yüksek o anlamda mutfakların iyiliği, görünüşleri ve işte kaliteleri anlamında. Bu anlamda Mopa Exclusive'i zaten tercih etmemdeki en önemli nedenlerden biri bu. Yani kalitesinin iyi olması. Aynı zamanda şeyden korkuyordum, hani zamanında teslim edebilirler mi? Çünkü ben biraz 2 aylık bir sürem vardı ve tam zamanında yerleşmem gerekiyordu. İşte 1 Kasım'da yeni evde olmam gerekiyordu. Bu arada verdikleri süreden hatta mutfağımı tam zamanında taktılar. Tezgahı da biraz daha bile önce taktılar sağ olsunlar. Yani hani benim zamanla yarıştığım için bana çok yardımcı oldular o konuda. Çalışanların, mimarlarının, sahibinin, şirketinin de çok güzel bir yaklaşımı vardı o anlamda. Mopa Exclusive mağazası güzel bir mağaza. Yani mağazanın teşhiri de güzel, yeri de güzel. Hani pek kaçırmazsınız bu bölgede yaşıyorsanız Mopa Exclusive'i. Kaçırmamanızı öneririm daha doğrusu. Ben Mopa Exclusive'e gitmeden önce yurt dışı çalışmaları falan olduğunu bilmiyordum açıkçası. Hani normal bir yerli firma olarak gittim. Ama tabii onların bana markalarını anlatmaları, kendi çalışmalarını anlatmaları sonucunda hani aslında daha yerel bir yere gittiğimi sanırken bayağı uluslararası bir firmaya gittiğimi gördüm. Bu da hoşuma gitti açıkçası. Çünkü hani yurt dışına bile rekabet edip satış yapabiliyorsa demek ki tercih ediliyordur, uzun vadelidir falan diye düşündüm. Dediğim gibi yani mesleğim gereği çok insanla, çok mutfakla irtibattayım. Açıkçası etrafımdaki insanlara rahatlıkla Mopa Exclusive firmasını önerebilirim. Ürünleri de yaklaşık 1,5-2 aya yakındır kullanıyorum. Hiçbir sıkıntım ya da memnunsuzluğum yok. Çok memnunum. Evim açık mutfak olduğu için evin kalbi mutfak şu anda. Bundan da çok mutluyum. Teşekkür ederim.